Merhaba arkadaşlar, Servet kırk dokuz kırk dokuz hesaba hoş geldiniz diyorum şimdi. Başlattım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi basit elektrik devresi bu gördüğünüz. Ama bu oyunu. Basit elektrik devresi de fen bilimi dersindeki gördüğünüz şey. O da ne biliyorsunuz? O da e, deney yapmak için gösteriyor. Bu da oyun. Yani hem deney hem de oyun olabiliyor. Göstereyim size. Şimdi siz basit elektrik devresini yapmak için ne yapar, e, yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. E, pakır, bir adet pakır, bir adet ama uzun olmalı. E, dört tane sünger. İstediğiniz renk gibi verebilirsiniz. Pil yatağı, iki tane pil, hem de enerjili. E, pul, e, ampul, e, neydi, duy, e, neydi, e, böyle e, pakırdan böyle yuvarlak, e, ne diyeyim, kaşık gibi, kaşık, kahve kaşığı gibi böyle yapabilirsiniz ama e, şöyle çok güzel olmalı. Ka- kaşığın bir kısmı gibi. E, düğme, o düğme de çok önemli. Düğme olmazsa arkadaşlar hiç olamaz. Bir adet kablo, kablo da olmalı. Kablo çok önemli. Kablo hem e, ampulü hem de bunu yarıyor. E, bir de bant. Her şey bitti. Yapmak istiyorsanız bunları yapın ve bitirin. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. E, bunu yapmak için çok zor ama hala çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışmıyor. Şimdi açtım. bir, iki, üç başladı. Arkadaşlar çok zor gördüğünüz gibi. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ark e, vurdum mu acaba bilmiyorum ama hala ışık yanmadı. Işık yanması için her şeyi yapmamalıyız. Arkadaşlar bunu yaparsam bin like gelsin. Değdi ama değmedi ya. Değmedi. Değmedi. Arkadaşlar çok güzel. Vallahi çok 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 iyi başardım. Bakalım diğer videomuzda Bilal Kral gelecek. Bakalım Bilal Kral bunu diyecek mi? Güle güle.